Kaç puan almışsın oğlum sınavdan?
Baba 343 almış.
Alo dayı, nasılsın, iyisin? İyi ben de sağ ol. Oğlan kaç aldı?
417 almış.
Yüksek almış bu ya. Dur, teyzemin kızı salaktır, onu arayalım. Alo teyze. Ya sana ne, nasılım, iyi miyim? Kızı kaç aldı onu söyle.
269.
Oo, sağlık olsun. Bizimki 343 aldı. Hadi bir daha üniversite sınavında ararım. Alo abi. Oğlan kaç aldı kesme.
202.
Uf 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 uf. Sağlık olsun abi. Bizimki 269. Evet, en rezil sizinki şu an. Hadi.
Ne bak ya, bir hale bizde kaldı. Kimi arayalım?
Bacanağı ara, onun oğlu disleksi.
Ha şu B'leri de gören. Dur arayayım. Alo. Bacanak, oğlan sıçtı mı?
He ya, barajı geçemez.
O bizimki 202 ya. İyi iyi hadi. Ne yapsak, kimi arasak, barajı geçememiş ki ya. Dur bir amcamın oğlunu arayalım. O batırmış.
İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi.
Oğlum sen de ana sınıfı karneni çıkar. Alo amca. Bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi?
3 yıldız.
Abo bizimki 5 yıldızmış. Daha kaç sene önce. Hadi amca.